Tarihte kadının unutulmuş rollerinden ve kimi tarihi yanlışlıklardan söz ettik size. Ama bunlar... Ama her ne kadar eskiden de bahsetmiş olsak da şu an günümüzde de devam eden birçok yanlışlık bulunmakta. Umalım ki güzele giden yolda çiğnenen güzellikler olsun bunlar. Şimdiki öykümüz cinsiyetsiz. Yani cinsel ayrımın anlamsızlığı üzerine. Bu öykümüzde Sevim Taşan ve Hatice bacımız oynamaktadır. İki kadındır onlar. Ama ne fark eder? İki insandır onlar. Seyreyleyin bakalım. Anlayana davul zurna az, anlamayana sivrisinek yabancılaştırma efekti. İyi seyirler.
Uzun süredir kamuoyunu meşgul eden kadın terörist Sevim Taşan'ın yakalanması için başlatılan geniş çaplı operasyon sürüyor. Sürekli kılık değiştirdiği için kamuoyunda binbir surat Sevim olarak anılan teröristin bir türlü yakalanamaması emniyet teşkilatını güç durumda bıraktı. Emniyet Müdürü Ercan Baldemir'in eleştirilere karşılık yaptığı açıklamada Sevim Taşan 12 saat içinde yakalanmazsa istifa edeceğim dedi.
Tabii efendim. Haklısınız efendim. Zaten yakalamak üzereyiz efendim. Ayrıca beni bu göreve getirmeniz duygulanmama sebep oldu efendim. Çok güzel bağırıyorsunuz efendim. Ne güzel kapattınız telefonu efendim. Hürmet ederim efendim. Nerede ulan bu kadın? Bulamadınız değil mi hala? Akraba iyiliklerinin talihsiz mahsulleri. Amir saat 3'te buraya gelecek. Migrenim de tuttu zaten. Nerede ulan bu kadın?
Getirdim amirim.
Kimi getirdin?
Gacıyı amirim.
Gacıyı mı?
He? Amirim gelecek dediniz ya amirim. Amirim gelince ortalığı pis görür de amirime kızar diye amirim. Gittim temizlikçi bacı getirdim amirim. Tanıştırayım. Hatice bacı temizlikçi.
Rıza, evladım. Ne diyorsun sen lan?
Amirim gelecek dediniz ya amirim. Ben de dedim ki amirim gelince ortalığı böyle pis görmesin dedim. Ortalığı böyle pis görür de amirime kızar diye düşündüm. Gittim temizlikçi bacı getirdim amirim.
Suat, evladım bu Rıza'yı al, tuvalete git, klozete dök, üstüne ne yapıyorsan da yap, sifonu çek de gel.
Müsaadeniz olursa ben vazifeme başlayabilir miyim hanımım?
Hanım mı?
Amirim, bizim Hatice bacı ekseriyetle ev temizliklerine gittiğinden temizler. İşte ondan dili sürçtü amirim, ondan oldu.
Sus Rıza sus! Susmakla yetinme, hızla dışarı çık, senelik izni al, memleketine git ve orada öl.
Baş üstüne amirim. Amirim.
Gene ne var?
Amirim ben senelik iznimi geçen asar zamanı aldıydım ya amirim.
İzninizle komiserim. Rıza.
Amirim.
Sen.
Ha?
Sen.
Ha?
Sürün!
Ha?
Hadi sen de temizlik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsan yap!
Baş üstüne. Oh yo! Oh yo! Oh yo! Ama Holocaust'u görünüz gösteriniz işte bu imam gösterimiz yo!
Ne oluyor be, ne oluyor?
Müsaadeniz olursa ben vazifemi yaparken bir türkü okumak mecburiyetindeyim hanımım. Adetim böyle. Oh yo! Oh yo! Oh yo mama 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 mama. Oh yo! Kanamalı bir hasta için A grubu RH negatif kan aranmaktadır. Kan vereceklerin Kızılay Kan Merkezi'ne gelmeleri rica olunur. Oh yo! Mama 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 mama.
Ne oluyor be, ne oluyor?
Radyodan duyup ezberledim hanımım. Bilhassa bu ortadaki kanamalı kısmı beni çok duygulandırıyor.
O bölümün türküyle alakası yok salak. Yayını kesmişler.
Kesmişler mi? Kim kesmiş?
Hey Allah'ım, bak işine bak. Bir bu eksikti. Suat, evladım ne yapacağız bir çare söyle. Müdür de bize güvenerek istifa edeceğim diyor. El kondisyonuyla gerdeğe giriyorlar.
Komiserim iz üstündeyiz ama kadının eşkali belli değil. Yani böyle bir kadın var mı yok mu o bile belli değil.
O ne demek öyle?
Yani gazetelerin uydurduğu bir insan var. Basının yarattığı bir canavar. Bize de yakalamak düştü. Müdüre söyleseniz bir iki gün sonra gelse.
Ulan adam bize içli köfte yemeye mi geliyor? Ne diyeyim yani? Bugün çamaşır günümüz. 2 gün sonra mı buyurun diyeyim? Saat 3'e kadar bu kadını bulmak zorundayız.
Daha doğrusu bir kadın bulmak zorundayız. Eşkali bilinmediğine göre.
Evet. Bravo lan Suat. Buldum bu fikri. Her halükarda herhangi bir kadın da bizim işimizi görebilir.
Tabii yeter ki aldığımızda gürültü patırtı çıkarmayacak, sırtı zayıf biri olsun.
İyi de nereden bulacağız böyle bir kadını?
Oh yo!
Alo. Benim sayın müdürüm. Müjde müdürüm müjde. Sevim Taşan'ı yakaladık efendim. Evet efendim. Hayır efendim. Maalesef sağ olarak. Hayır efendim, bizim terfide falan gözümüz yok. Ama siz nasıl münasip görürseniz tabii. Derhal basına ve televizyonlara haber veriyoruz efendim. Güzel. Şşt, sen gel bakayım buraya sen.
Gel gel.
Gel.
Buyurun hanımım.
Adın ne senin?
Hatice hanımım.
Bak Hatice, bu böyle olmuyor. Senin adın da Hatice, benimki de. Karışıklık oluyor. Bundan sonra senin adın Sevim Taşan olsun.
Nasıl yani?
Sevim Taşan basına gösterildiği sırada "Çamurlu ayaklarınıza yolumuzu kirletmeyeceksiniz, zafer bizim olacak" şeklinde slogan attı. Teröristin evinde yapılan arama sonucunda bir adet uzun namlulu koca, çeşitli çap ve markada yoksulluk ve çok sayıda örgütsel doküman bulundu.
Ah, yuh. Ne alırsın? Sana bir meşrubat ikram edelim. Gazoz, kola.
Yok sağ olun, ben almayayım. Hem rejimdeyim hem de midem ağrıyor.
Merak etme, merak etme. Midene bir şey olmaz. İçmeyeceksin ki.
Ya ne yapacağız?
Bize projesi lazım.
Nasıl yani?
Birazdan anlayacaksın. Yani Sevim Taşan olduğunu inkar edersen birazdan anlayacaksın. Konuş, anlat!
Ne anlatayım? Ne anlatayım ya?
Ne bileyim canım. Başından başla istersen. Sanat hayatına nasıl atıldın? Sahneye para için mi çıkıyorsun? Yoksa başka projelerin var mı?
Demek ki aradıkları kadın artist. Oh ya!
Konuş, anlat! İsimler, örgüt üyeleri.
Ya şiddetli bir karışıklık oluyor. Şiddetli bir Yanlışlık oluyor. Bizim gibilerin hayatında 4 fasıl vardır. Doğdum, evlendim, çalışıyorum, çalışıyorum.
İnkar ediyorsun yani. Gözlerimin içine baka baka inkar ediyorsun. Bak kızım, ben alanında uzman bir şahsiyetim. Çeşitli üstadlardan ders aldım. Meşhur işkenceci, muhasebeci Doğan Kutukuz'un öğrencisiyim ben. Elimden kimse kurtulamaz.
Öyle mi? Hani karakollar artık naylon olacaktı?
Naylon mu? Ne naylonu lan?
Şeffaf, şeffaf. Hani şeffaf olacaktı?
Ha, öyle zaten. Bizim kimseden gizlimiz saklımız yok. Mesela burayı Acun yayınlamak istedi de parada anlaşamadık ya.
Öyle mi? Ayrıca bir de şu husus vardı. Hani karakollar artık pembe kol olacaktı. Gerçi ne fark eder? Her ikisi de kol değil mi? Ya ne olur bırakın beni. Ortalık öyle pis kaldı. Amir Bey bana kızacak. Polis milleti bunlar belli olmaz. Hem çoluk çocuk evde aç. Ben gideyim ya.
Otur lan oturduğun yerde. Böyle saf ayaklarına yatıp kurtulacağını zannetme. Anlaşılan sen tatlı dilden anlamıyorsun. Ben sana biraz kablo getireyim.
Kablo mu? Ne kablosu? Ne kablosu? Elektrik kablosu. Ya ne ettim ben size? Ne ettim ben size? Oh ya!
Devlet düşmanlığı yapmışsın. Devlete karşı gelmişsin.
Ya biz devleti tam olarak görmemişik ki bile. Biz gideriz devlet kapısına, üstünde yazar, girilmez. Ya da iş olmayan giremez. Devlet askerdir, devlet polistir. Şimdi korucular var bizim köyde. Benim adım Hatice, soyadım Durdu. Ben buraya temizlik için geldim abi.
Peki örgütü yeniden toparlamak için ülkemize kim sızdı? Kim bu vatanı bölüp parçalayıp suyuna sıkmak isteyen? Kim bizim suyuna pilav yapmak isteyen? Kim bizim pilavımızı başkalarına yedirmek istiyor?
Vallahi rejimdeyim. Hem bizim böyle şeylerle alakamız olamaz ki. Kocamla biz seçimlerde oy bile vermeyiz. Gideriz paşa paşa cezamızı öderiz. Hoş oy kullansak yine cezamızı çekiyoruz ama. Hem devlet bize ne derse biz onu yaparız. Vergi öde derler, öderiz. Fiş topla derler, toplarız.
Tamam işte. Topladığım fişler sana elektrik olarak geri dönecek. Sen şimdi kötü yaptın bin bir surat. Beni çok sinirlendirdin. Muameleye başlıyorum.
Abi ya!
Ver lan elini.
Hayır! Hayır! Yapma! Yapma!
Yapma yapma.
Bakar mısın abi?
Ne var lan? Sen kimsin?
Ben bakkalın çırağıyım. Bizim 6 tane şişe varmış. Bakkal abim onların parasını istiyor. Ya parayı verin ya da şişeleri. Yoksa sizi polise şikayet edeceğiz.
Kes lan sesini. O şişeler verilir mi? O şişeler birer milli kahraman. O şişeler vatanın bütünlüğünü sağlıyor. Ne diyorsun binbir surat? Sana altı şişe yeter mi? Bir altı tane daha getirelim mi?
<laughs> Tamam, kabul ediyorum. Ben Sevim Taşan'ım, memnun oldum.
Sevim Taşan ilk sorgusunda samimi itiraflarda bulunup pişmanlık yasasından faydalanmak istediğini söyledi. İfadesini kendi hür iradesiyle verdiğini söyleyen ve pişman olduğu için çok sevindiğini belirten Sevim Taşan, "Bir daha dünyaya gelsem yine itirafçı olurdum" dedi.
Amirim! Yakaladık amirim. Bulduk amirim. Tuttuk amirim. Getirdik amirim. Başardık amirim.
Kimi yakaladınız? Kimi buldunuz? Kimi başardınız? Ayrıca ne biçim cümle lan bu?
Sevim Taşan'ı amirim. Sevim Taşan'ı yakaladım.
Biz onu yakalamıştık ya.
Bir tane daha yakaladım be ya.
Ne oluyor be? Boğaz'da Sevim Taşan akını mı var?
Aa, öyle değil. Bu seferki esas Sevim Taşan. Sahicisini yakaladım amirim. Fakat şimdi şöyle bir durum var amirim. Gerçek Sevim Taşan kendisini o kadar şey ettirmemize rağmen bir türlü Sevim Taşan olduğunu kabul etmiyor. Red ve inkar ediyor. Bizim Hatice Bacı Sevim Taşan olduğunu da kabul etti, ifade imzaladı. Yani esas Sevim Taşan, Sevim Taşan olduğunu red ve inkar ederek Sevim Taşan mevzunu çok karışık bir hale soktu amirim.
Ne yapsak? Temizlikçi kadını bıraksak mı?
İfade imzaladı amirim, nereye bırakıyor?
Ne yapacağız peki?
İşte amirim, biz de onu size soracağız. Ama şimdi şöyle bir şey var amirim. Ben bir şey düşündüm. Eğer şimdi bizim Hatice Bacı Sevim Taşan'la Esra Sevim Taşan'ı aynı kefeye koyarsak bir sonuca varabiliriz.
Hayır. Bence ikisini aynı hücreye koyarsak bir sonuca varabiliriz.
Ay aklında bin yaşayasın be amirim. Bu hiç benim aklıma gelmediydi ya. Hatice Bacı. Şşt, Hatice Bacı.
Ne var lan, ne var? Yüzden düştüm buralara.
Senin için getirdiğim döner ekmekleri unutuyorsun ama.
İstemiyorum artık. Aylar geçiyor. Sakallarım çıktı.
Kurtaracağım seni be bacım, kurtaracağım. Gittim senin için Esra Sevim Taşan'ı yakaladım. Ama inkar ediyor namussuz. Ben Sevim Taşan değilim diyor. Her şey onun iki dudağının arasında.
Nerede?
Bekle şimdi getireceğim onu sana.
Nerede? Aman Sevim, come on.
Yürü bakayım. Yürü be.
Of!
Gel oğlum buraya. Heh, gir içeri be.
Abi ya kolumu sıkma!
Sevim! Sevim! O kahpe sen misin?
Ne oluyor be?
Hapisten kaçtın, gel içeri. O kahpe sen misin he?
Bırak yakamı be! Manyak!
Bunlar benim yakamı bırakıyorlar mı? Tamam bacım. Madem geldin, hadi şimdi git onlara benim sen olmadığını, senin ben olmadığını, bizim bir şeyimiz olmadığını, bizden bir bok olmayacağını söyle onlara.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
O nasıl laf öyle? İnsan kim olduğunu bilmez mi? Hadi bacım ne olur. Vallahi bak sana döner ekmek yediririm. Geliriz birlikte tünel kazarız.
Yok ya.
Vallahi bak. Senin haberi yok. Aylardır buradayım. Erkaksız kaldım. Çoluk çocuk evde. Aç susuz ne yerler ne içerler.
Kes sesini be! Aşağılık kadın! İğrençsiniz ya! Her yolu deneyeceksiniz değil mi? Uydurmadan bir canavar yarattınız. Şimdi de bana kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Siz benim cani, katil, gözü dönmüş biri olduğuma karar verdiniz zaten. Hüküm peşinen verildi. Gazeteler de yazdı. Ben şimdi kabul etsem ne, etmesem ne? Sizin için üstü çizilmiş bir hayatın ne önemi var ki? Önemli olan televizyona çıkartıp işte teröristleri yakaladık demeniz. Ben niye anlatıyorum ki ya bunları?
Ey bacım Allah aşkına sen ne anlatıyorsun?
Boşuna uğraşma diyorum yavrum. Ben senin polis olduğunu biliyorum.
Ne?
Bana bak, benim sinirlerimi bozma. Bana hiçbir şey ama hiçbir şey söyletemeyeceksiniz. Bilmiyorum, görmedim, duymadım.
Ben mi polisim Allah aşkına? Şu tipe bakın. Ben mi polisim? Benim adım Hatice. Soyadım Durdu. Ben temizliğe giderim oraya buraya. Şimdi bana bu kimin pisliğini temizletiyorlar ben de bilmiyorum. Gerçi devlet bu. Yalan söylemez. Koskoca devlet. Bana sen bu boku yediysin diyorsan yemişimdir elbet. Allah beni kahretsin. Kahretsin Allah beni ya.
Peki sen kimsin?
Herkes bana bunu soruyor. Ne bileyim ben. Sevim Taşansın dediler. Kabul ettim.
Peki neden kabul ettin? Nasıl kabul edersin böyle bir şeyi?
Sen bilmiyorsun tabii. Bana sorgu yaptıkları zaman tam 4 kere sigorta attı. 3 kere de bakkala çırağı borçları toplamaya geldi. Ya!
Ne olacak şimdi? Direndim. Her şeye karşı direndim. Teslim olmadım onlara. Peki bu işkenceye nasıl katlanacağım? Tamam ağlama artık. Gel otur konuşalım biraz ya. Söyle bakalım adın ne senin?
Sevim!
Hayır ya, adını soruyorum.
Sevim durdu. Hatice Tavşan. Beynim durdu.
Allah'ım aklımı yitiriyor bu kadın. Bu garibandan ne istediniz be? Allah belanızı versin.
Bağırma! Bağırma! Devlete bağırılmaz!
Sakin ol, ben senin tarafındayım.
Polise şikayet edeceğim seni.
Hey polis, buraya bakın.
Ne oluyor lan burada?
Ben Sevim Taşan olduğumu itiraf ediyorum.
O şişeleri almayacaksın dedi.